Güdük, yeter ayı yay.
What, what's happening? What's going on, man? Oh no, please bring me outside. I I have done nothing. <laughs> Oh, oh my grandpa. Oh my grandpa Yogi, please help me, uh, help me. Uh.
Amerikan hükümeti sana sesleniyor. Memleketimi helal süt emmiş ayıları küresel ısınma sebebiyle çok büyük uykusuzluk çekmektedirler. Köylerimize inip davarlarımızı yemekte, kızlarımızı daha kaçmaktadırlar. Oysa sizin ayılarınız Yellowstone'da padişah gibi yaşamaktadırlar. Bal idi, balık idi, karaca idi, gönüllerin ne çekerse yemekte, her akşam rakı kavun, kısaca alem yapmaktadırlar. Rahatça da inlerinde uyuyabilmektedirler. Eğer küresel ısınmaya karşı diğer devletler ile ortak bir çalışmaya girmezseniz Yellowstone'da bir tek ayı bırakmayacağız. Ciddiyetimizin göstergesi olarak da kaçırmış olduğumuz Amerikan kimlikli Paskalya ayınızı kurban edeceğiz. Aklınızı başınıza deşin.
What? What did you say? He will kill me? Oh no, please help me. I did nothing.
İçeride
I did nothing. What? <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh, Grandpa Yogi, please help me.
Tut şu ayıyı güzel.
Wow, motherfucker. What's going on? Right there.
Sus lan! Dur şunu bir kere daha bağlayalım. Şunu dinamiti bağlayalım güdük. Ver şu ayıyı güdük. Tut. Acaba hangi ayının yavrusudur?
Oh no.
Tut güdük baktı. Ha. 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 Çakmağı ver. Gel bakalım ayı.
Allahu Ekber! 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 Allahu Ekber!